Şelale günaydın.
Günaydın yavrum.
Aşkım iyi misin? İyi haftalar olsun.
İyi haftalar olsun.
Sen bu ne iddia böyle topuklu ayakkabılar?
Aydın onlar yaktı ayağımı, kapalı ya.
Doğru.
Şurayı açadım.
Hay topuklu iddia ne?
Yer yok başka, düz terlik bulamadık.
E var ya kırmızı ceyoların.
Hangisi?
Hani kırmızı ceyolar.
E yok, onlar ayağımı acıtıyor. Onlar hiç o ortopediği bozulmuş.
Ha, ortopedi <laughs> bozulmuş.
Evet vallahi.
Bak. Anladım. Nasıl oluyor? Giydikçe bozuluyor mu ortopedi?
Tabii kaç senelik.
Yani almamız lazım.
Lazım da bulamıyoruz.
İnternetten alalım.
Bulamıyoruz.
E, internetten alalım.
Tamam da buluyor muyuz?
E, buluruz.
Nerede giymeden ayağıma büyük
Anlamadım. Ne dedin bana?
çıkarıp atayım mı?
Buradan kalk mı dedin?
Ee, orası benim yerimdir her zaman.
Ben oturamam.
Yani öyle geçseniz daha memnun olurum.
Ha, kibarlaştınız.
Allah Allah.
Biraz evvel böyle yapıyorum. Geç yerine.
Hayır, geçer misin dedim, ben orada oturuyorum.
Anladım.
Çarşafları alayım mı odadan? Yıkayalım, asalım, kurusun akşama.
E tamam, hallederim şimdi.
Ya ben çık.
İki dakika. Ben çıkarırım.
E iyi, geç o zaman.
Ha, geç. Bu benim suyum değil mi?
Geç. Dur ben getirdim, o senin, bu benim.
Ha, bu benim, bu benim. Ha.
Ha.
Sabahları su içiyoruz iki bardak. Yok o terlikleri giyme. Ben oradan bulurum sana.
Ha, dümdüz var maviler. Dümdüz.
Dümdüz şimdilik giy, internetten bakalım bugün bol bol.
Tamam bak. Yok bunlar rahat geldi de onlar şey.
Ya hayır. Sohbet et.
E, sohbet nasıl edeyim? Senin her dakika elinde
Ne elimde?
telefon.
E, o, o yapıştı elime. <laughs>